Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel oyuncu Tuğba Büyüküstün'ün Murat Yıldırım ile samimi görüntüleri ve eğlenceli paylaşımları dikkat çekti. Sevilen oyuncu Tuğba Büyüküstün ve Murat Yıldırım'dan gelen eğlenceli ve romantik görüntü sosyal medyada büyük ses getirdi. Başarılı çiftimiz Tuğba ve Murat Yıldırım oynadıkları bir diziyle gündeme gelmişti ve dizideki performansları ile muhteşem ve harika bir film sergileyen oyuncu seyircinin gönlünü fethetti. Tuğba Büyüküstün ve Murat Yıldırım'dan gelen yepyeni görüntüleri ve özel paylaşımları her zaman sizlere sunmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, bunun için kanalımızı izleyip bizlere destek olan ve düşüncelerinizi bizlerle bölüşebilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.